Değerli üyelerimiz, değerli takipçilerimiz, değerli sağlık camiası, bugün sendikamıza misafir olarak D M D kas hastası bir kardeşimiz olan Kerem Yusuf Tepe'nin babası Sayın Serdal Tepe geldi. Kendisiyle istişarelerde bulunduk. Kas hastaları için neler yapılabilir? Kas hastalarının yaşadığı zorluklar, tedavi süreci. Bugün ben dinleyince hem üzüldüm hem de bir şeyler yapmak istiyoruz. İnşallah ilerleyen süreçte kas hastası çocuklarımıza faydamız olacak işler yapmayı planlıyoruz. Bu noktada da fayda, farkındalık oluşturmak için ilk önce dedik ki bir çekim yapalım. Ben en azından kendi çevreme bunu duyurmak istedim. Kas hastalarının mücadelesine yardımcı olalım. Ben bu konuda da sözü Serdal Bey'e bırakmak istiyorum. Hastamızın babası direkt söylemek istedikleri varsa sizlere iletsin. Tekrar belirtiyorum. Kas hastalarına yardımcı olalım. Kerem Yusuf'umuza da inşallah yardımcı olmayı planlıyoruz. Buyurun Serdal Bey.
Teşekkür ederim başkanım. Ee, Ben Kerem Yusuf Tepe'nin babası Serdal Tepe. Ee, Adana Balcalı Hastanesi'nde temizlik sorumlusu olarak görev yapmaktayım. Kerem Yusuf Tepe daha beş yaşında, valilik onayı alınmış e, bağış kampanyası başlattık. Ee, Ve bunun maliyeti iki nokta dokuz milyon dolar. Ee, Valilik hesabımız e, ve S M S bağış hesaplarımız hepsi aktif. Tüm dostlarımızın, gönüllerimizin, yurttaşlarımızın, tüm Türkiye'nin desteklerini bekliyorum. Çocuğumun sağlığına kavuşmasını istiyorum efendim.
Tekrar geçmiş olsun diyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim efendim.
İnşallah daha iyi çalışmalarda görüşmek üzere. Dinleyenlere teşekkür ediyorum.
Allah